Ben Okyay Sadıkoğlu. Lefkoşalıyım. Çocukluğum Asmaaltı ve Aras'ta geçti. Lefkoşa Belediye Başkanlığı'na bağımsız adayım. Geçmişte yapılmayanı, yapılamayanı yapmaya, hizmet etmeye geliyorum. Lefkoşa Türk Belediyesi'ni uluslararası marka bir belediye yapmak için adayım. Kaldırım, yol, sokak aydınlatmaları ve yeşil alanlar proje olarak sunulamaz. Bunlar belediyenin asli vazifeleri arasındadır. Ruhsuz, kimliksiz bir belediye değil, başkente yakışır bir belediye için bağımsız adayım. Belediyede politika değil, hizmet için adayım. Partilere hizmet etmek için değil, halkıma hizmet etmek için adayım. Yeni Lefkoşa için bağımsız adayım.